<clears throat> Sevgili koçlar, hoş geldiniz. Sizlerle beraber yakın geleceğe bakacağız arkadaşlar. Yakın gelecekte size hangi enerjiler bekliyor, nasıl enerjilerde olacaksınız? Bunları açacağız sizlerle beraber. Güzel enerjinizi, desteklerinizi bekliyorum. Bağışlarınızı da bekliyorum. Kişisel detaylı tarot açılımı için de arkadaşlar Gmail'den bana başvurabilirsiniz. Şu an randevularımız dolmak üzere. Ee, yani indirimimiz hala devam ediyor ve en önemlisi de soru hakkınız çok fazlasıyla var. O yüzden değerlendirmeyi düşünüyorsanız bana en yakın zamanda yazın, geç kalmadan. Evet, sizlerle beraber yakın gelecekte e, aşk, iş, maddi, manevi genel bir açılım yapacağız. Kartlar neler söylerse de e, size aktaracağız. Evet, o yüzden abone olmayı, beğenmeyi, e, YouTube kanalıma e, destek vermeyi, hype tuşuna da basmayı da unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi, güzel enerjilerinizi bekliyorum. Şimdi bakalım yakın gelecekte sizi hangi enerjiler bekliyor? Nasıl enerjilerde olacaksınız? Bir bakalım. Ve başlığımız. Her zaman bir başlık seçiyorum sizlerle beraber. En azından yani bir anlamı olsun e, istiyorum. E, şimdi. Evet, şöyle bir baktığın zaman arkadaşlar, yani yeni fırsatlar çıkacak. Bu yakın gelecekte bir konum değişikliği var sanki. Böyle yenilenme var. E, yenilenme, artık böyle kendini yargılamak, bir uyanışa geçmek var. Yani seni böyle aydınlatamayan, önceden böyle anlam bulamadığın durumlarda artık bir aydınlanma yaşayacaksın. E, yani burada biraz intikam da var mesela. Nasıl bir intikam biliyor musun? Artık böyle e, senin için en güzel intikam, ya intikam, <laughs> intikam söyleyemedim. Ee, senin için en sağlıklı intikamın şu olduğuna karar vermişsin: affetmek. Yani affetmek büyüklüktür demişsin. Çünkü burada üçüncü konularda zarar göreceğin, evet, e, meçhul. Yani üçüncü konularla alakalı bir durumlar var. Ve bu durumlarda diyor ki kartlar sana, yani aşırı duygusallığa geçiş yapacaksın, kaybetmekten korkacaksın ya da bazı şeyleri değer verdiğin konularla alakalı kaybetmemek uğruna ve bir o kadar da zamanında belki de çok destek gördüğün konularla alakalı maddi manevi bir kayıp yaşamamak ve oturduğun yerde kaybetmemek. En önemlisi de hanede bir değişiklik olmasını istemediğin için, yani aşk olabilir, iş olabilir, maddi manevi haneyle alakalı olabilir ama diyorsun ki artık ben affediyorum, İyileşmem lazım diyorsun ama rekabet ortamı hala devam ediyor. Yani işle alakalı rekabetçilik var. Sanki böyle çatışmalar, böyle arkanızdan gülen enerjiler ne yazık ki devam ediyor arkadaşlar. Ama bunları böyle olduğuna bırakacaksınız. Yani e, burada sanki bazı sırlar saklanacak sizden. Bazı durumlarda sizden utanan insanlar durumları açık edemeyecek.
Çünkü burada yani kendini kandıran bir enerji var. Yani kendini kandırmak. Yani buradaki enerji kimse çevrenizde. Siz de artık yani böyle bilerek kendinizi kandıracaksınız. Çünkü özgürleşme ihtiyacı duyuyorsunuz. Bir o kadar da yani e, bu insanlar yüzünden yanlış insanları suçlu zannetmiş olabilirsin. Bir o kadar da yani bazı sırlar devam edecek. Edecek ama sen diyeceksin ki yani ben hayatımı yaşamam lazım. Evet, ihanetler, aldanmalar, aldatılmalarla karşı karşıya gelebilirsin ve bu durumları affettiğin için de bak pişman olabilirsin. Ee, ama sen diyorsun ki yani affetmek büyüklüktür. Ve anlaşamayacağım bir iş ortamı, e, böyle beşli vakitlerde böyle bir çatışma, bir kargaşa, böyle üzgünlük teması var sanki. Bu konuyla alakalı evet bir olumsuz gün yaşayabilirsin diyor ama yani e, arkandan iş çevrilebilir, senden habersiz bir anlaşma yapılabilir, senden habersiz bazı işler yürütülebilir diyor. E, yani burada e, hırs var yani. Sizler öncelikle kendi işinizin başında devam ediyorsunuz. Parasal anlamda bir eksiklik görmedim sizde ama alma verme enerjisinde yine bir dengesizlik var. Çünkü yani bu tırtıkçılar öncelikle e, yani sizin bilmemeniz gereken şeyleri e, başka insanlarla konuşuyor olabilirler ve burada değnek kraliçesi var. En önemlisi yaratıcılığınız bu hafta bir ön plana çıkacak. Yani yine hırsınızı kaybetmiyorsunuz. Yani sizde bir hırslı olma, otoriter sahibi. Bir o kadar da böyle kendi ruh eşinizle sanki e, denk geleceğiniz bir hafta da olabilir bakın. Yani ne kadar insanlar sizi belki de ayırmaya çalışsa da ya da böyle bir ilişki konusunda da sizi bitirmeye çalışan ya da iş ortamında e, ne kadar çok rekabet ortamına girseniz de güçlü insanlarla da çalışıyorsunuz. Yine kendi koltuğunuzda devam edeceksiniz. Herkes kendi başına yine bir şekilde yaratıcılığını kullanacak. Bir o kadar da burada güçlü kadın ve güçlü bir erkek gördüm. Yani buradaki eril şey çıkmış. Yani zengin, elit para tutan bir enerji. Böyle bir insan karşınıza gelebilir ya da böyle bir insan sizinle konuşabilir ya da size bir iş teklifi edebilir, ortaklık yapabilir işle alakalı. Ama burada çok para odaklı bir zaman dilimi geçireceğiniz, güvenilir insanlarla da yine bir şekilde ortaklık sağlayacağınızı görmekteyim. Mesela maddesel konularda aranız bozulduysa bazı çoğu insanlarla rekabet ortamına girdiyseniz işle alakalı en önemlisi para nereden geliyor? İşten geliyor. Yani bu işle alakalı sen kendini evet bir ilk zaman yani bir hafta başı böyle tükenmiş, yorgun, kendini böyle izolasyona alacağın, bir o kadar da insanlardan çekineceğin zaman dilimi de var ama ya kartlar diyor ki yani hırslanacaksın. Bu hırs seni ayakta tutacak ve üçlü zamanlarda böyle bir kutlama olacak. Böyle bir zafer kutlaması olabilir ya da küçük başarılarını böyle kutlayabilirsin. Ya da bir ortaklık görüyorum burada, bir anlaşma var.
E, yeni fırsatların da gelmesi var. Ve yeni bir sayfa açmak var. Belki de bunu kutlayacaksın. Belki de yeni bir alanda çalışacaksın. Yani burada mutlu zamanlar gelmiş. Belki doğum günü yaklaşmıştır. Belki arkadaşlarınızla yani böyle neşe içinde bir kutlama var sanki. Böyle tatlı rekabetler de olacak mesela. Tatlı rekabetler. Böyle heyecanda tutmak amacıyla da e, burada sanki başarınızı ya da bir işe geçişinizi, e, yaratıcılığınızı ya da o planladığınız durumun gerçekleşmesiyle alakalı bir güzel günler sizi bekliyor arkadaşlar. En önemlisi hayatıma yeni biri girer mi diyorsanız da dişiller. Yani tılsım kralı gördüm. Tılsım kralı para odaklıdır. Yani iyi yönetebilir, liderdir. Böyle bir enerji girebilir. Böyle bir enerjiyle barışabilirsiniz. Yani geçmişten tılsım kralı olan, yani ya da başarmış olan bir insan, eli para tutan, size belki de elle tutulur, gözle görülür bir hediye sunmak istiyor barışmak için. O yüzden bu insanla tekrardan bir araya gelebilirsiniz. Hanede de parasal anlamda bir iyileşme durumu var ama tırtıkçılar yine bitmiyor. Yani bunlar yine sizden bir şey çalmaya çalışabilir ya da kurcalamaya çalışabilirler. Ona dikkat etmenizi istiyorum. En önemlisi sizi çok kıskandıkları için çok kıskanç enerjilerde. Yani hele ki konum değişikliğiniz, hele iş değiştirdiysen, daha iyi bir işe girdiysen, bak konum değişikliği diyor. Mesela e, işe başlayacaksan, eğer başka bir yerde başlayacaksan, yenilenme sağlayacaksa sana bu, bu insanları deli edecek mesela. Ama sen bunu neden yapacaksın? Mesela konum değişikliği var, bir yenilenme var, bir uyanış var. Bunun sebebi de bu tırtıkçılardan uzaklaşmak. Çünkü artık diyorsun ki ben burada kendimi uzun süredir kandırıyorum. Belki ilişkimi değiştirmeliyim, belki evimi değiştirmeliyim, belki şehir değiştirmeliyim ya da iş değiştirmeliyim dediğin konular gelecek. Ya da belki de daha sağlıklı bir rekabet ortamına gireceksin. Belki sen rekabetçilikten hoşlanıyorsun. Belki de fikrini yarıştırmaktan ya da bir şekilde, ama kartlar diyor ki yani sizde de bir uyum lazım yani. Ama bu uyumu üçlü vakitlerde yakalayacaksın. Üçlü vakitlerde uyum yakalandıktan sonrasında da bazı insanların gerçek yüzüyle de karşılaşabilirsin. Beşli vakitlerde bir e, aldanma şey yani böyle ihanet, olumsuzluk durumları var. Bu durumlarda da işte çoğu arkadaşım yeni sayfa açabilirler. Yani yeni bir sayfa açabilirler. Bir kılıç kralı ya da tılsım kralı enerji geldi. Çoğu arkadaşım tılsım kralı ile barışma sağlayabilir. İşle alakalı bir belki de çok uzun süredir rekabet ortamındasınız ya da bir yanlışını gördünüz. Belki de bu yanlış telafi edilecektir. Belki de anlaşılma. Belki de bu üçüncü kişi yüzünden belki de ortaklık bozuldu. Bununla alakalı bir düzelme yaşayabilirsiniz.
Ama kartlar diyor ki hani bazı durumlarda da hani kendine dikkat et. Yani bir hastalık, hani bir üşütme. Çünkü havalar da soğuyor biliyorsunuz ki biraz evde yorgun düşme, yatma, yatma isteği, çıkmama isteği, insanlarla görüşmeme. Ama bu izolasyon kısa sürecek yani, bilginiz olsun. Burada da diyor ki yani e, Kılıç Kralı artık böyle her şeyi her açıdan düşüneceğin, artık böyle yeni bir sayfa açacağın, bir o kadar da yeni keskin kararlar alacağın, böyle ya da senin hayatına yeni güzel bir ilişki sunabilecek ya da böyle yeni bir iş ortağıyla beraber güzel adımlar atacağın söz konusu. En önemlisi kendi hikayeni kendin yazacaksın. Kimse yani ne üçüncü kişi ne başka kimse yani. Artık senin sözün geçiyor. Diyorsun ki artık kılıç bende. Artık ben kendi hayatımı yönlendirebilirim diyorsun. En önemlisi de zaten kendimi maddi anlamda da düzelttim. İnsanlarla ilişkilerimi de düzeltebilirim. Evet, üçüncü pürüzler falan var ama bu konularla alakalı belki de mahkeme durumu, bak yirmili vakitlerde mahkeme durumu diyor. Belki saat sekiz olabilir bilmiyorum ama yani bir mahkeme durumunuz da var sanki. Belki de bazı çoğu arkadaşlarım boşanacaklar ya da bir e, mahkemeyle alakalı olumlu yanıt bekliyorsunuz. Belki de çoğu bazı arkadaşlarım olumsuz yanıt alabilirler bakın. Olabilir yani. Çünkü neden biliyor musunuz? Farklı deliller öne sürülebilir. Yani şaşıracağınız, şok olacağınız bazı sırlar öne sürülebilir. Yani kazanabilmek için bu mahkemeyi öne başka bir şey sürebilirler. Dikkat edin. Yani bu konuyla alakalı durumlar gelebilir ama çoğu arkadaşımda da mahkemeyle alakalı belki olumlu yanıt alabilir. Ee, sizler belki uzun süredir mahkemeyle alakalı durumlarınız var ve bu durum sizi o kadar çok yormuş ki. Mesela artık konum değiştirememek ya da hak ettiğin maddi manevi o konuda destek alamamak. Sen belki şu an destek alacaksın olumlu bir yanıt gelse. Hani diyeceksin ki ben de hani bir hayatımı yaşayacağım. Çoğu arkadaşım işte şöyle bir durum var yani. Olumlu yanıt alacaklar var, bunu kutlayacak olanlar var. Bazıları da olumlu yanıt alamayacaklar. Ne yazık ki kendilerine bir izolasyon gelecek yani. Ee, ama maddesel anlamda yine bir iyileşmemiz var. İnsanlarla yine bir iyileşmemiz var. Bir affetme durumu var. En azından affedebiliyoruz. Yani affetmeyi öğrenebiliyoruz. Çünkü e, affetmek de şöyle bir affetmek. Yeni bir hayata açılmak, kendini affetmek. En azından o insanlarla devam edemeyeceğini anladıktan sonrasında da dondu arkadaşlar. Hani o insanlarla devam edemeyeceğini de anladıktan sonrasında da böyle yeni bir ortama açılmak da sizin için iyi olabilir. Ama bakın güneş kartı geldi, en güzeli. Güneş kartı ile beraber yeniliği hayatınıza katarsanız gerçekten de elde edeceğiniz çok büyük bir şans var. Yani diyor ki kartlar, Sevinç, başarı, güven sağlanacak. İnsanların hakkından geleceksin. En önemlisi korku enerjin gidecek. Sadece bu durumlar, pürüzler kısa süreli olacak. En önemlisi şans kapında. Şans geliyor sana. Yani korkuların bitmesiyle beraber şans gelecek. Aydınlanma yaşayacaksın dedim ya. En başında aydınlanma var dedim. Yani artık böyle e, nerede yanlış yapıyorsun, nerede doğru yapıyorsun bunu sağlıklı bir şekilde anlayacaksın. Artık böyle bir korkunun üstesinden geleceksin diyor. En önemlisi maddi ve manevi mutluluk size geliyor arkadaşlar. Bereketin resmen kapısını açıyorsunuz. Çok güzel. Çok güzel bir evlilik bakın. Elle tutulur bir evlilik, elle tutulur bir iş. Ee, yani iş, aşk, maddi, manevi, hanede mutluluğun gelmesi, en önemlisi herkesin mutlu olması. Yani başka ne söyleyebilirim? Şanslı bir evlilik belki, şanslı bir işe gelebilirsin. Şansın dönecek, çok güzel bir iş yerine kendini bulacaksın. Yani borçların kapanabilir, borçların kapanabilir, borçlar da gidecek. Yani bir şans eseri belki de mahkemeyle alakalı bir olumlu yanıt alamadınız. Belki şöyle bir durum olur. Yani eli para tutan bir şekilde size destek sağlayacak ya da bir şekilde bir yerden yüklü bir para gelebilir arkadaşlar. Bu da söz konusu olabilir. Ama en önemlisi sizin e, bu aydınlanma ile beraber hani affetmeyi de öğrenmenizle hayatınızda çok güzel bir gelişme kat edeceğinizi şu yakın zamanda görmekteyiz. Evet arkadaşlar, sizin açılımınız bu şekildeydi. Üçüncü enerjiye biraz dikkat etmenizi öneririm. Bu konuyla alakalı kişisel detaylı açılım isterseniz zaten buradayım. Gmail'den bana yazabiliyorsunuz ya da Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. E, Gmail'den yazamayan kişiler olursa bana yorumlarda yazsınlar. E, her şekilde görüyorum yani. Bana ulaşabilirsiniz. O yüzden geç kalmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Hype tuşuna da basın. Evet, seviliyorsunuz. Görüşürüz.